Değerli kardeşler, hicret kelimesi biliyorsunuz Arapça bir kelime. Hicret, hecera, yehcuru, hicreten veya hicranen. Hicran Arap Türkçe'ye geçmiş, öyle değil mi? Hicran. Hicran ne demek Türkçe'de? Ayrılık. Hicran. Arapçada da hicran ayrılık anlamına geliyor. Hicret de ayrılık anlamına geliyor. Hicret kelimesinin hicreti ve hicranı Türkçe'ye geçmiş. Normalde kelime anlamı ayrılmak demek. İslam şeriatinde hicret denildiği zaman Müslümanın dinini yaşamaya muktedir olmadığı Darül Harp'ten dinini yaşamaya muktedir olabileceği Dar-ı İslam'a göçmesi, intikal etmesi, taşınması anlamına geliyor hicret. Yani İslam'ı yaşamaktan aciz, aciz derken kendi zatı itibariyle aciz değil, çevresi itibariyle, bulunduğu memleket itibariyle, içinde yaşadığı atmosfer itibariyle İslam'ı yaşamaktan aciz, yaşayamıyor. Yani İslam'ın hükümlerinin uygulandığını göremiyor. Kendisini haramlardan hakkıyla alıkoyamıyor. Allahu Teala'nın sözünün en yüksek, en üstün, en âli, en yüce söz olduğuna şahit olamıyor. Müslümanların zelil olduğunu ve kafirlerin, müşriklerin aziz olduğunu zahiren müşahede ediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle kıyamet gününe yakın öyle bir zaman gelecek ki müminin kalbi tıpkı yağın eridiği gibi eriyecektir. Sahabeler diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, müminin kalbi yağın eridiği gibi nasıl erir? Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki mümin münkeri görür ancak inkar edemez. İşte o zaman kalbi yağın eridiği gibi erir. İbn-i Kayyim el-Cevziye bu hadisi Kalbin İlacı isimli kitabında zikrediyor. Şimdi değerli kardeşler, Darül Küfür'de, Darül Harp'te, Darül Şirk'te düşünün, münkeri görüyorsunuz ve inkar edemiyorsunuz. Reddedemiyorsunuz. Nehyedemiyorsunuz. Nehy anil münker yapamıyorsunuz. Hatta kendi kurumunuzun, kendi cemaatinizin, kendi camianızın mensuplarına dahi nehy anil münkeri hakkıyla yapamıyorsunuz. Bu durumda yani İslam'ı yaşamanın imkansız bir hale geldiği bir durumda bir insanın Darül Harp'ten Darül İslam'a, İslam'ı yaşamak üzere intikal etmesine İslam ne demiştir? Hicret demiştir. Biz de bu niyetle hicret etmiş bulunuyoruz. Allahu Teala hicretimizi kabul etsin. İslam'da ilk hicret eden sahabeler radıyallahu anhum Habeşistan'a hicret eden sahabelerdir. Başlarında Cafer bin Ebi Talib radıyallahu anhu, Hazreti Osman bin Affan radıyallahu anhu ve benzeri sahabeler bulunan sahabeler. Yaklaşık seksen tane sahabe, Allah onlardan razı olsun, Habeşistan'a hicret etmişler. Yani bizim ilk öğretmenlerimiz, ilk rehberlerimiz kimler olmuş? Habeşistan'a hicret eden sahabeler olmuş.
Çünkü artık Mekke'de yaşamaya imkan kalmamış, Mekke'de İslam'ı tatbik etmeye imkan kalmamış. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de sahabe-i kirama Habeşistan'ı işaret ederek orada adil bir kral var, adil bir melik var. Onun yanında kimse zulme maruz kalmaz. Oraya gidin demiş ve birinci Habeşistan hicreti, ikinci Habeşistan hicreti gerçekleşmiştir. Daha sonra tamamen Mekke'de İslam'ı yaşamak ve İslam'a davet etmek imkansız bir hale gelince Allahu Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Medine'nin yolunu açmış ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramla beraber Medine'ye hicret etmiştir. Bugün bizim kullandığımız takvim hicri takvim, hicret esas alınarak oluşturulan bir takvimdir, öyle değil mi? Hazreti Ömer radıyallahu anhu zamanında Hazreti Ali radıyallahu anhu'nun teklifiyle bizim takvimimiz hicret esas alınarak hazırlanmıştır. Biz hicrete göre yaşıyoruz. Allah-u Teala hakiki muhacirlerden olmayı bize nasip etsin. Şimdi değerli kardeşler, hadis-i şerife baktığımız zaman Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ فَهِجْرَتُهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Kimin hicreti Allah'a ve Resulüne ise onun hicreti Allah'a ve Resulünedir. Kimin hicreti elde etmek istediği bir dünyalığa yahut nikahlanmak istediği bir kadınaysa onun da hicreti hicret ettiği şeydir. Hicretle ilgili bizim önümüzdeki hadis-i şerif bu. Hicretle ilgili çok sayıda hadis ve çok sayıda ayet-i kerime var. Benim en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi ve Abdullah Azzam'ın da hicretten bahsederken sürekli bir şekilde zikrettiği ayet-i kerimelerden bir tanesi değerli kardeşler, Nisa suresindeki ayet-i kerime. Allahu Teala buyuruyor ki Estaizu billah وَلَوْ اَنَّا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ اَنِ اقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ اَوِ اخْرُجُوا مِنْ دِيَارِكُمْ مَا فَعَلُوهُ اِلَّا قَلِيلٌ مِنْهُمْ. Eğer biz onlara kendinizi öldürün yahut diyarlarınızı terk edip memleketlerinizden çıkıp gidin diye farz kılmış olsaydık onlardan pek azı müstesna bunu yapmazlardı. Eğer biz onlara kendinizi öldürün veya memleketlerinizi terk ederek diyarlarınızdan çıkıp gidin diye emretmiş olsaydık pek azı müstesna bunu yapmazlardı. Abdullah Azzam diyor ki siz dikkat ediyor musunuz? Allahu Teala insanın kendisini öldürmesiyle memleketinden çıkıp gitmesini yan yana zikrediyor. Yani bir insanın memleketini terk etmesi, memleketinden çıkıp gitmesi, kendisini öldürmesi kadar zor bir şeydir. İnsana ölüm kadar ağır gelen bir şeydir. Basit bir şey değildir. Hicret denilen olay çok basit, çok kolay, herkesin yapabileceği bir olay değildir. Onun için muhacir olma ünvanı herkese verilmiyor. Allahu Teala herkesi muhacir yapmıyor.
İnsanın kendisini öldürmesiyle eş değer bir şey. Allahu Teala öyle buyuruyor. Kendinizi öldürün diye emretseydik veya memleketinizden çıkın diye emretseydik. Aynı şey. Bir insan memleketini terk ettiği zaman anasını, babasını, çoluğunu, çocuğunu, alışkın olduğu kültürü, alışkın olduğu sokağı, alışkın olduğu şehri, alışkın olduğu medeniyeti, alışkın olduğu insanları, alışkın olduğu sesleri, alışkın olduğu dili terk edip tamamen yabancı ol <clears throat> kendisine tamamen yabancı olan bir kültüre, kendisine tamamen yabancı olan bir medeniyete, kendisine tamamen yabancı olan bir dile, kendisine tamamen yabancı olan bir topluma gittiği zaman adeta kendisini öldürmüş gibi oluyor. Zorluk açısından. Onun için hicretin o kadar sevabı oluyor. Onun için Allahu Teala hicrete o kadar büyük ecir yazmış bulunuyor. Bilal-i Habeşi radıyallahu anhu, bakın Bilal-i Habeşi radıyallahu anhu'nun kim olduğunu biliyorsunuz, öyle değil mi? Mekke döneminde on üç sene içerisinde kendilerine işkence yapılan, zulme maruz kalan sahabe-i kiramın listesini yapmamız gerekse ilk başta yazacağımız kişilerden bir tanesi Bilal-i Habeşi'dir radıyallahu anhu. Mekke'de Müslümanlara nasıl zulümler uygulanmış, Müslümanlar nasıl zulümlere ve işkencelere maruz kalmışlar, biz bunu anlatmak istediğimizde çoluğumuza, çocuğumuza, öğrencilerimize, bizden sonra gelen nesle bunu aktarmak istediğimizde Mekke'deki işkencelerle ilgili zikrettiğimiz en baştaki örneklerden birisi kimdir? Bilal-i Habeşi'dir radıyallahu anh. Mekke'nin kızgın çöllerinde sırt üstü yatırılıyor, bağlanıp göğsüne büyük büyük taşlar konuluyor ve ondan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi inkar etmesi ve ona hakaret etmesi isteniyor. O da sadece ne diyor? Ne diyor? Ahad diyor. Diyorlar ki sen o kadar zorluğa rağmen nasıl tahammül edebildin? Nasıl dayanabildin? Bilal-i Habeşi radıyallahu anhu diyor ki ben Allah'a imanın lezzetiyle bana yapılan işkencenin ağırlığını, acısını birbirine karıştırdım. Allah'a imanın lezzeti hakim geldi, galip geldi, baskın çıktı. Ben de ondan dolayı sabrettim. Allah'a yemin ederim ki müşrikleri kızdıracak ahad sözünden başka bir söz bilmiyordum. Eğer bilseydim onu da söylerdim. Ama sadece ahad diye biliyordum. O zaman sadece onu biliyordum. Ben de sadece onu söylüyordum. Bunu söyleyen Bilal-i Habeşi radıyallahu anhu. Yani İslam tarihinde bizim önümüze büyük bir numune olarak duran sahabe Medine'ye hicret ettiği zaman Medine'nin humması var. Belki de bizim malaryaya benziyor. O da bir çeşit ısı veren, insanın vücudunu ısıtan böyle bir hastalık.
Biraz şeye benziyor yani malaryaya, sıtmaya. Bilal-i Habeşi radıyallahu anhu o hastalığa maruz kalınca, Medine'yi görünce tanımadığı bir ortam, tanımadığı bir toplum ki dilleri dahi aynı. Arapça konuşuyorlar. Yani mesela Türkiye'den gelip Peştunlarla kalmıyorlar. Veya Türkiye'den gelip Farsça konuşan insanlarla kalmıyorlar. Mekke'den Medine'ye gidiyor. Yani İstanbul'la Ankara arası kadar hemen hemen. Bir dört yüz kilometre, beş yüz kilometrelik bir yer. Buna rağmen Bilal-i Habeşi diyor ki Leyte şi'ri hel ebitenne leyleten bivadin fihi izhiru ve celilu. Ah bilemiyorum. Acaba gün gelir de ben Mekke'nin vadilerinde uzanıp yatar mıyım? Etrafımda izhir otunu, celil otunu görür müyüm bilemiyorum. Ah bir bilsem. Böyle bir şiir söylüyor Bilal-i Habeşi. Hazreti Ayşe radıyallahu anha Bilal-i Habeşi'nin bu sözünü Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme aktarıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Ya Rab bize Medine'yi Mekke'yi sevdiğimiz kadar hatta daha da fazla sevdir ve Medine'nin hummasını Medine'nin dışına alıp götür diyor. Ve ondan sonra sahabeler Medine'yi sevmeye başlıyorlar ve Medine'nin hastalıklarından da afiyette bulunuyorlar. Öyle ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hicret ettiği zaman Sevr mağarasında iki üç gün kaldıktan sonra çıkıp gidiyor ya, Mekke'yi yukarıdan görecek şekilde giderken dağda Mekke'ye bakıyor ve diyor ki Allah'a yemin olsun ki bana beldelerin en sevimlisi sensin. Ve Allah'a yemin olsun ki eğer ben seni terk etmek zorunda bırakılmasaydım seni asla terk etmezdim. Böyle söylüyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hicret edip gidiyor. Bunu söyleyen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sekiz sene sonra Mekke'nin fethi esnasında ganimetleri dağıttığı zaman Mekkeli bazı kimselere çok fazla ganimet veriyor. Ebu Sufyan radıyallahu anhu'ya yüz deve veriyor. Onun oğluna yüz deve veriyor. Başka insanlara yüz deve veriyor. Maksat müellefeyi kulub. Onların kalbini İslam'a ısındırmak istiyor. Ensar bunu görünce diyorlar ki kendi aralarında Peygamber aleyhissalatü vesselam kendi hemşehrilerini gördü. Kendi arkadaşlarını, kendi şehrindeki insanları gördü. Bizi unuttu. Hep onlara verdi, bize hiçbir şey vermedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu duyduğunda bütün ensarı bir yere topluyor. Sadece ensarları. Ve diyor ki sizinle ilgili benim kulağıma böyle şeyler geldi. Doğru mudur? Ensar diyor ki doğrudur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ben onları sadece İslam'a ısındırmak için ve kalplerini İslam'a ısındırmak için verdim. Başka bir şey için değil. Siz istemez misiniz ki bütün insanlar dünyayı alıp götürsünler, siz de Resulullah'ı alıp götürün.
Sahabeler ağlayarak diyorlar ki vallahi biz isteriz. Biz bize yapılan taksimata razıyız diyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki eğer bütün insanlar bir yola girse, ensar başka bir yola girse ben ensarın girdiği yola girerim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyor. Ve Resulullah aleyhissalatü vesselam çok dikkat çekici bir şeydir. Mekke'nin fethinden sonra Mekke'ye yerleşmiyor. Mekke'de oturmuyor. İslam devletinin başkenti Mekke olmuyor. Mekke'yi fethediyor. Ondan sonra Medine'ye gidiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ve Hulefai Raşidin'in, Hazreti Ebubekir'in, Hazreti Ömer'in mezarları nerededir? Medine'dedir. Allahu Teala hakiki muhacirlerden olmayı bize nasip etsin. Dolayısıyla demek istediğim şey değerli kardeşler, hicret çok basit bir şey değil. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dahi Mekke'ye bakıp eğer senden çıkarılmak zorunda kalmasaydım seni terk etmezdim demiş. Bilal-i Habeşi radıyallahu anhu dahi acaba bir daha Mekke'ye dönebilecek miyim? Mekke'deki izhir otunu, celil otunu görebilecek miyim? O günleri görebilecek miyim diye iç geçirmiş. Bizim de böyle iç geçirmemiz ve burayı garipsememiz, dilini, kültürünü, medeniyetini, toplumunu garipsememiz gayet doğaldır. Ve garipsediğimiz miktarda ecrimiz artacaktır Allah'ın izniyle. Bu zor bir şeydir. Ancak bu zorluğa sabrettiğimiz takdirde inşallah Allahu Teala bize cennetin kapılarını açacaktır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki siz cennete ilk girecek grubun, ilk girecek taifenin kim olduğunu biliyor musunuz? Sahabeler diyorlar ki bilmiyoruz ey Allah'ın Resulü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki cennete ilk girecek taife fakir muhacirlerdir. Onlar kılıçlarını omuzlarına alırlar, cennetin kapısına kadar yürüyerek giderler. Cennetin kapısını çalarlar. Melekler bakarlar, bir grup insan gelmiş cennete girmek istiyor. Melekler derler ki siz kimsiniz? Derler ki biz fakir muhacirleriz. Melekler derler ki siz hesap görmediniz mi? Hesaptan geçtiniz mi? Allah-u Teala size hesap sordu mu? Hesaba çekildiniz mi? Fakir muhacirler bakarlar meleklere, ne hesabı ya derler. Biz hesap falan diye bir şey bilmiyoruz derler. Biz kılıçlarımızı omuzlarımıza aldık, buraya kadar geldik, hiç yolda hesapla falan karşılaşmadık derler. Ve melekler onlara selam, selam eder. Ondan sonra cennete girerler. Hiç kimse cennete girmeden kırk sene boyunca cennette dinlenirler. Dinlenirler ifadesi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki yakilune, yani kaylule uykusuna yatarlar. kırk sene orada insanlar hesap kitapla uğraşırken, insanlar hesabın dehşetiyle karşı karşıyayken fakir muhacirler kırk sene cennete kayluleye yatarlar. Dinlenirler, istirahat ederler.
Eğer Allah yoluna hicret etmek, memleketleri terk edip çıkmak ölüme denk bir şeyse, ecri de mükafatı da elbette ona denk bir şey olacaktır. Allah-u Teala o mükafata nail olmayı bize nasip etsin. Bu söylediğim hadisi İbn-i Nahas Cihat kitabında zikrediyor. Hasen bir hadis. Hadis kaynakları olarak nerede geçtiğini hatırlayamıyorum. Hasen bir hadis olduğunu söylüyor. Allah-u Teala o mükafata erişmeyi bize nasip etsin. Bu önemli bir şey değerli kardeşler. Onun için ben buraya geldim. Annemi de özlemiyorum. Babamı da özlemiyorum. Hanımımı da özlemiyorum. Çocuklarımı da özlemiyorum. Türkiye'de hiç umurumda değil. Tacikistan umurumda değil. Özbekistan umurumda değil. Sözü değerli kardeşler çok inandırıcı bir söz değil. Umurumuzda. Özlüyoruz. Annemizi özlüyoruz, babamızı özlüyoruz, sokağımızı özlüyoruz, çevremizi özlüyoruz. Yani ben özlüyorum. Fakat şu bir hakikat ki, şu bir gerçek ki biz Allahu Teala'ya kavuşmayı daha çok özlüyoruz. Annemizi babamızı seviyoruz, hem de çok seviyoruz ve onlara dua ediyoruz ve onlara dua etmemiz gerektiğini biliyoruz, buna iman ediyoruz. Fakat Allah'a ve Resulünü daha çok seviyoruz. Allahu Teala emrettiği için biz Allahu Teala'nın emrini annemizin, babamızın, çoluğumuzun, çocuğumuzun emrinin, isteğinin, arzusunun önüne geçirmiş bulunuyoruz ve buraya gelmiş bulunuyoruz. Bu daha inandırıcı bir şey. Kalbimize daha yatkın olan bir şey. Hatırlayın değerli kardeşler, Ömer Muhtar filmini eğer seyretmişseniz, Ömer Muhtar filminde bir savaşta Ömer Muhtar atından düşüyor, atsız kalıyor, ortada kalıyor. Düşman da yaklaşıyor, esir olmak üzere. Ali diye bir tane çocuk filme göre kendi atını Ömer Muhtar'a veriyor, Ömer Muhtar'ı gönderiyor. Kendisini feda ediyor. Kendisi de esir düşüyor. Esir düştükten sonra epey işkence ediyorlar ona. Epey zulüm, zulüm ediyorlar ona. Ondan sonra büyük komutan General Graziani birkaç günden sonra çocuğun yanına geliyor. Çocuğun yüzü gözü kan içinde kalmış, dudakları çatlamış, mahvolmuş böyle, kan revan içinde. General Graziani çocuğun çenesini tutup kaldırıyor böyle bakıyor. Genç bir çocuk, on yedi on sekiz yaşında. Demek Ömer Muhtar'ı benden koruyan, benden saklayan genç sensin. Genç kahraman demek sensin diyor. Söyle bakayım bana, yaşamak istemez misin diyor. Demek istiyor ki yani Ömer Muhtar'ın yerini söylemezsen seni öldüreceğim. Genç ağzındaki kanı silip diyor ki Ömer Muhtar'ın yaşamasını daha çok istiyorum. Hatırlayın. Bu daha samimi bir söz. Ben yaşamayı istemiyorum. Benim için yaşamak hiçbir şeydir. Ne olmuş ki ölsem de hiçbir şey olmaz demiyor. Yaşamayı istiyor. Her insan yaşamayı ister. Ama insan bazı değerlerin yaşamasını, bazı mukaddes değerlerin yaşamasını kendi hayatından ve cemaatinin hayatından ve ümmetinin hayatından daha önce görebilir. Öyle değil mi?
Allahu Teala'nın dini hakim olmadıktan sonra, Allahu Teala'nın dini ayaklar altına alındıktan sonra bizim inandığımız, iman ettiğimiz uğrunda ölümü göze aldığımız bütün mukaddes değerler ayaklar altına alındıktan sonra biz şahsi olarak yaşasak ne olur ki? Öyle değil mi? Yani rahat bir araba, rahat bir ev, rahat bir iş, konforlu bir hayat olsa ne olur ki? Bizim bakış açımız bu olmalıdır. Biz yaşamayı istemiyoruz. Hayır, yaşamayı istiyoruz. Allahu Teala yaşama sevincini ve yaşama arzusunu bizim kalbimizin derinliklerine yaratmış. Her insan yaşamayı ister. Her insan annesini sever. Her insan babasını sever. Her insan içinde yetişip, gelişip, büyüdüğü toplumu sever, özler. Bunu inkar etmek mümkün değildir. Çünkü bu fıtri bir şey. Bunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de dile getirmiş. Sahabe-i kiram da dile getirmiş. Ancak İslam'a gönül vermiş, İslam'a iman etmiş, Allahu Teala'ya iman etmiş insanlar Allah'ın dininin yaşamasını kendilerinin şahsi hayatından önce görürler, daha önemli görürler, daha öncelikli görürler. Bunun için de hicret ederler, cihad ederler, canlarını verirler. Allahu Teala canımızı kendi yoluna vermeyi bize nasip etsin. Bu önemli bir şey. Önemli bir nokta. Ben bir tane kardeşin şarjöründe görmüştüm. Arapça yazıyor. Diyor ki emutu litahya ümmeti. Ümmetim yaşasın diye ben ölüyorum. Yani biz Allah rızası için ölüyoruz. Şehadeti tercih ediyoruz. Allah şehadete layık kılsın ve şehadeti nasip etsin. Ama biz istiyoruz ki bizden sonraki nesil, çoluğumuz, çocuğumuz, bizden sonraki gençlik gözlerini aydınlık bir güne açsınlar. Tertemiz bir sabaha uyansınlar. İslam'ın hakim olduğu, şeriatın hakim olduğu, Allah'ın kelimesinin en yüce, kafirlerin ve müşriklerin kelimesinin alçakta olduğu bir güne gözlerini açmalarını istiyoruz. Bunun için de hicret ediyoruz. Bunun için de cihad ediyoruz. Bunun için de buralardayız. Ve bunun için de Allah nasip ederse sonuna kadar da burada olmaya devam edeceğiz. Ve sonuna kadar da bu yolda ilerlemeye devam edeceğiz. Kurban da versek, fedakarlıklarda da bulunsak, can da versek, kan da döksek bu yoldan başka bir yolun olmadığını biliyoruz. Cennete giden yolun bu olduğunu, eğer başka bir yol cennete götürseydi muhakkak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o yolu tutacağını biliyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tebliğ yapmış, hicret etmiş, cihad etmiş, muhacir olmuş, mücahit olmuş, düşmanlarla savaşmış, düşmanları öldürmüş. Öyle değil mi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem elli üç yaşında cihada başlamış. Kaç yaşında başlamış? elli üç yaşında başlamış, altmış üç yaşına kadar. Hatta elli üç yaşında da başlamamış, elli dört yaşında başlamış. Çünkü hicret ettiği zaman elli üç yaşında, bir sene sonra Bedir Savaşı'na katıldığını düşünün. dokuz sene yani cihad ediyor, elli dört yaşına başlıyor. elli dört yaşından altmış üç yaşına kadar dokuz sene içerisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yirmi yedi tane ya da başka rivayetlere göre yirmi dokuz tane savaşa bizzat kendisi katılmış.
yirmi dokuz tane savaşa katılmış. Hem de Hendek Savaşı gibi, Uhud Savaşı gibi, Bedir Savaşı gibi, Beni Kurayza Gazvesi gibi, Mekke'nin fethi gibi büyük savaşlar. Tebuk Savaşı gibi tarihe altın harflerle yazılmış savaşlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem katılmış. Eğer o katılmışsa, bunu yapmışsa demek oluyor ki bu yol başka bir şekilde olmuyor. Cennete gitmenin başka bir yolu yok. Bizim de ona, ona göre muhacir olmamız gerekiyor. Mücahit olmamız gerekiyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nasıl canını verdiyse bizim de canımızı vermemiz gerekiyor. Ez cümle değerli kardeşler, hicret kolay bir şey değil. Hicret zor bir şey. Nefse ağır gelen bir şey. Ancak hicrete Allahu Teala'nın verdiği mükafat da normal bir mükafat değil. Allahu Teala'nın hicret eden muhacirlere ihsan ettiği mükafat olağanüstü büyük bir mükafat. Biz bu mükafata talibiz. Şimdi bu hicreti gerçekleştirirken bizim için önemli olan şey niyetimiz nedir? Maksadımız nedir? Arzumuz nedir? Önemli olan o. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ فَهِجْرَتُهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Bakın Arapça ifadeye dikkat edin. Kimin hicreti Allah'a ve Resulüne ise onun hicreti Allah'a ve Resulünedir. Aynı sözü iki defa tekrar ediyor. Yani kimin hicreti Allah'a ve Resulüne ise onun hicreti arzu ettiği şeydir diyebilirdi. Kimin hicreti Allah'a ve Resulüne ise onun hicreti kabul edilmiştir. Güzel bir hicrettir diyebilirdi. Kimin hicreti Allah içinse en iyi hicret onun hicretidir diyebilirdi. Ama öyle demiyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hevadan konuşan birisi değil, öyle değil mi? وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Peygamber hiçbir zaman hevasından konuşmaz. Onun konuştuğu her şey kendisine vahyolunan bir vahiydir. Yani bir kelimeyi dahi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem boşuna söylemez. Muhakkak bir hikmeti vardır. Kimin hicreti Allah'a ve Resulüne ise onun hicreti Allah'a ve Resulünedir. Yani bu adamın maksadı güzel olduğu için, arzusu güzel olduğu için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun maksadını ve arzusunu tekrar ediyor. Senin amacın Allah'sa evet Allah'a kavuşursun. Senin amacın Resulullah'sa evet Resulullah'a kavuşursun. Sözlerini tekrar ediyor. İnsan çünkü güzel şeyleri konuşmayı ister. Güzel şeyleri tekrar etmeyi ister. Ali Ayçil diye bir tane yazar var. Allah-u Teala hatalarını, kusurlarını bağışlasın. Benim sevdiğim bir yazar. Diyor ki, edebiyatçı birisi, bazı meseleler vardır. Siz o meseleyi yazmak istediğinizde bütün harfler, bütün cümleler adeta koşarak gelirler. Ben de bir yere sıkışayım diye. Yani çorbada benim de tuzum olsun.
A harfi gelir beni de bir yere yerleştirin der. Ö harfi gelir ben de buraya sıkışayım der. Çünkü mesele çok önemli bir mesele. Çok şerefli bir mesele. Cihattan bahsediyorsunuz. Hicretten bahsediyorsunuz. H harfi, İ harfi, C harfi koşarak gelir. Beni de yaz der. Çünkü mübarek bir konu. Ama iğrenç bir şeyden bahsederseniz, çirkin bir şeyden bahsederseniz harfler sizden kaçar. Ve size lanet eder. Bu adam beni niye yazıyor? Beni niye bu konuya sokuyor diye. Çünkü berbat bir konu, öyle değil mi? Şirk. İsme bakar mısınız? Nifak, mürtet, tağut. Ne kadar iğrenç kelimeler, öyle değil mi? T harfi kaçar. Yine beni kullanacak diye. Adeta. Benim hoşuma giden bir benzetme yani. Şimdi burada bakın Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam güzel bir şeyden bahsettiği için kimin hicreti Allah'a ve Resulüne ise onun hicreti Allah'a ve Resulünedir. Tekrar ediyor. Yani tekrardan bir şey yok. Çünkü güzel bir konudan bahsediyor. Güzel bir meseleden bahsediyor ve tekrar ediyor. Ama وَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ لِدُنْيَا يُصِيبُهَا اَوْ اِمْرَأَةٍ يَنْكِحُهَا فَهِجْرَتُهُ اِلَى مَا هَاجَرَ اِلَيْهِ. Bakar mısınız? Kimin hicreti elde etmek istediği bir dünyalığa ise yahut nikahlanmak istediği bir kadına ise onun hicreti hicret ettiği şeydir. Böyle bağlıyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Onun hicreti de elde etmek istediği dünyalığadır ve onun hicreti de nikahlanmak istediği kadınadır diye tekrar etmiyor. Çünkü o kadar basit bir şey için hicret ediyor ki, o kadar değersiz ve kıymetsiz bir şey için hicret ediyor ki, o değersiz olduğu için tekrar etmeye ihtiyaç hissetmiyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Neye hicret ettiyse onun hicreti onadır. Kadına mı hicret etmiş? Dünyaya mı hicret etmiş? Riyaya mı hicret etmiş? Şan, şeref, şöhret ona mı hicret etmiş? Neye hicret etmişse hicret ettiği şey.